Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Herkese hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Biz bugün Ayaş'a gidiyoruz. Bahçemize gidiyoruz yine. Yolda bir video çekeyim dedim. Şöyle bir yol videosu paylaşayım sizinle dedim. Yine bugün biz bahçemize gidiyoruz. Bahçemizde neler yapacağız? Ne edeceğiz? Sıkıldı mıydı? Biz bahçemize gidiyoruz arkadaşlar. Şurada da Ayaş'ın yerli ürünlerinin satıldığı pazar kuruluyor sabah buraya. Ankara pazarlarından gelip buradan ürün alıyorlar. Ayaş ürünlerini arkadaşlar. Güz mevsimi geldi artık. Havalar soğudu. Bayağı bir soğuk Ankara. Gündüz çok sıcak oluyor ama akşamları çok soğuk. Şimdi de çok soğuktu biz. Sabah çıktık. Saat kaçıydı Niyazi?
10'du galiba.
10 mu? Ha, saat 10'muş. Şimdi biz bahçemize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ayaş'a geldik arkadaşlar. Bahçemize Ayaş'tan geçiliyor. Şurada da termal otel var. Biliyorsunuz Ayaş sıcak sularıyla, hamamlarıyla ünlü bir yer. Ayaş güzel arkadaşlar. Küçük bir ilçe. Ankara'ya çok yakın. Termal hamamlarıyla ünlü. Yavaş Niyazi tutmuyor. Şöyle bak taştan köprü duvarları örülmüş. Tarihi evler var burada arkadaşlar. Oraya belediye, devlet yani başka bir yapım izni vermiyor. Şimdi oradan geçeceğiz. Oraları restore edeceklermiş. Şirin şirin küçük küçük ikişer katlı evler daha dokunulmamış. Eski yapısıyla duruyor.
Şöyle Ankara'nın şirin bir ilçesi, küçük, şirin. Şöyle evleri var. Bu evlere hiç dokunulmuyor arkadaşlar. Böyle. Şöyle. Çok güzel evleri var. Ama daha yapımına, restorasına başlanmamış. Hani sahipleri de dokunamıyor. Oturuyorlar içinde de hani bir şey yapamıyorlar. Mesela çok katlı bir bina yapılmıyor. Şöyle şurada bir okul var. Şöyle bak şu bina bile çok eskimiş ama hiç dokunulmuyor. Şimdi çarşısına iniyoruz Ayaş'ın. Küçük bir çarşısı var. Yol yokuş. Ayaş'ın yeri düz değil arkadaşlar. Ayaş'ın çarşısı bura. Burada sebze satan esnaflar var. Güneş düştü yamaçtan, onun için herhalde video bulanık çıkacak. Hayır kapatma Niyazi, aç aç. Kapandığı zaman görünmüyor. Ayaş sebzesiyle, meyvesiyle ünlü, biliyorsunuzdur belki arkadaşlar. Markete mi gireceğim Niyazi? Hadi arkadaşlar. Hep beraber markete girecek eşim şimdi. Şurada da bir gölet var arkadaşlar. Yazın Ankaralılar geliyorlar, burada piknik yapıyorlar. Çok güzel küçük bir şirin gölet var. Biliyorsunuz Ankara'da deniz yok. Ancak göletlerle idare ediyoruz. Piknikçiler gelir burada. Piknik yaparlar arkadaşlar. Değerli takipçilerim, biz bahçeye geldik. Bahçede ne yapacağız? Ben dün yastık vardı, yastık yünü yıkadım. Evde güzelce tertemizce yıkadım arkadaşlar. Buraya da getirdim. Bugün bunu burada kurutacağım. Halı yıkayacağım, yün kurutacağım. Bugün burada işler yine çok.
Evde hani balkonda kuruması zor oluyor diye. Bunları ben şimdi sereyim arkadaşlar. Şöyle biraz suyunu çeksin. Çırparken görüşelim. Bugün yine işlerine meşgul olacağız burada. Ha, şöyle biraz Niyazi şey yapsın da. Suyunu biraz çeksin arkadaşlar. Ben şimdi de halıyı ıslatayım. Çırparken görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi de yünü serdim. Halıyı ıslatacağım. Bu da bizim mutfağımızın halısı. Halıcıya veriyoruz ama halıcının yıkadığını pek beğenmiyorum arkadaşlar. Şöyle bu sefer dedim bir bahçeye götüreyim güzelce. Bahçemizde bir yıkayayım güzelce dedim. Şöyle bol deterjanlı. Halıcıya veriyoruz. Halıcı hemen getiriyor, seriyor. Bir hafta sonra halının rengi bir hoş oluyor. Kötü oluyor halının rengi. Bugün dedim böyle yapacağım. Mutfağımızın kışın seriyorum ben bu halıyı. Gerçi yazın da serdim de. Yazın tabii üstünde melemenler yaptık, turşular, bir sürü şey yaptı yani. Bayağı bir leke ne yok da kirlenir gibi oldu. Halı nasıl yıkanır? Eskiden böyle yıkardık işte. Kolumuz kanadımız hareket ederdi, ağrılarımız da yoktu. Şimdi her yerlerimiz ağrıyor, tutuldu kaldı. Temiz arkadaşlar, fazla kiri de yok da. Ben suyu bir kapatayım Niyazi bir. Suyu kapatayım geleyim arkadaşlar da. Suyumuz şurada, suyumuzu bir kapatayım. Halı bayağı bir ıslandı. Ondan sonra güzelce bir deterjanlayayım. Biraz şöyle sıcağın karşısında beklesin. Ben yünü çırpana kadar. Bunlar zor işler ama ben çok severim böyle iş yapmayı da. Sağlık el vermiyor artık. Sağlık yok. Şöyle. Şöyle yıkayacaksın ki halıyı. Halı halı olacak. Yıkamacılar halısı nasılsa onlara da bir şey demiyorum. Ekmek parası peşindeler de. Yani halıyı seriyoruz, bir hafta sonra halının rengi değişiyor.
Halıcıları da şimdi karalamayalım da. Tabii bir sürü halı yıkıyorlar ancak. O kadar. O kadar yıkayabilirler. Ben şimdi bunu birkaç sefer deterjanlayacağım. Bir deterjanladığımdan kalmayacak. Şöyle bir deterjanlayayım. Beklesin. Bu burada beklerken arkadaşlar, ben şimdi gidip yunumuzu çırpacağım. Hadi yunu çırparken görüşelim. Arkadaşlar ben şimdi yunlarımızı çırpıyorum. Çubukla değil, çubuğuyla çırpamam. Elimle. Şöyle biraz kurudu. Zaten sabaha kadar suyunu çekmiş idi. Çok da güzel kabarıyor. Yumuşatıcı ne atmadım arkadaşlar. Yumuşatıcı güzel oluyor. Mis gibi kokuyor ama o da sonradan çabuk yapıştırıyor yünleri. Sadece pirille yıkadım. Çok da güzel açıldı. Zaten kirli değil. Her sene yıkıyoruz yaptığımız yastıklar. Dün birini evde yaptım. Evde biraz zor oldu. Ben de gideyim de dedim. Bahçede kurutayım. Çok da güzel oldu. Arkadaşlar şuna. İpek gibi oldu, ipek. Yıkanmış yün nasıl kurutulur? Mahinur'un yaşantısından. Yıkanmış yün nasıl kurutulur? Şöyle atalım arkadaşlar. İpek gibi oldu. Şuna bak. Tertemiz. Mis gibi. Bugün burada ben bu işlerle uğraşacağım arkadaşlar. Şöyle elimle kolum da çok ağrıyor ya. Bugün de iyice ağrıyacak kolum eminim. Böyle çırpmak hiç iyi gelmiyor koluma. Ama ne yapayım? Şuna kendi kendine açılıyor arkadaşlar. Kendi kendine açıldı şuna. Şöyle serelim kurusun. Çabuk kurur. Ha, şimdi kurur. Hava çok güzel. Güneş var. Hafiften de bir rüzgar esiyor. Halımızı da ıslattım. Köpükledim oraya.
Kapat şimdi Niyazi. Kapat. Kapat Niyazi artık. Halımızı 3 sefer köpükledim arkadaşlar. Güzelce güneşten şey yapmıyor da şöyle açık çekemiyorum. Güneş göstermiyor. Şöyle tertemiz oldu halımız. Bir tarafta güneş var, bir tarafta gölge. Şöyle güzelce yıkadım arkadaşlar. Durulayacağım şimdi. Şurada da iki tane burada yolluk vardı. Kapının önünün. Onları yıkadım, duruladım. Şimdi de bunu durulayacağım. Şimdi de bu halımızı durulayacağım. Bu 5 metre mi 6 metre mi? Büyük bir halı arkadaşlar. Mutfakta güzel oluyor. Genişçe seriyorum. Onu da her zaman halıcıya veriyordum da. Bu sefer dedim burada bir güzelce yıkayayım elimle. Şuna bak, gölge düşüyor. Bir taraf güneş, bir taraf gölge. Ha arkadaşlar, ben şimdi yünlerimizi serdim, onlar kurudu. Dolduracağım yastığımızı. Halılarımızı da yıkadım, serdim. Onlar da kuruyorlar. Bu da bizim buranın kalın Isparta halısı. Bu kalın biliyor musunuz? Burası sobalı olduğu için kışın soğuk oluyor. O yüzden yazın kaldırmıştım ben bunu, yıkamıştım da. Şimdi bir süpürge tutup içeriği de sildim, süpürdüm. Şimdi bura içerinin halısını sereceğim. Şimdi şöyle bir süpürge tutayım da kalın halı. Bugün burada işler çok anlayacağınız. O işten o işe koşuyorum, o işten o işe koşuyorum. Hadi arkadaşlar, ben bu halımızı süpüreyim. Daha sonra görüşelim. Nasıl güzel kurumuş. Tertemiz oldu, bembeyaz. Yün kurudu arkadaşlar, yastığı dolduracağım. Nasıl güzel kurumuş, şuna tertemiz olmuş. Ya evde olsaydı ne kadar uğraşacaktım ben buna. Yine ki aklıma geldi de buraya geldim. Yoksa çok uğraşırdım buna evde. Her tarafta.
Ha, arkadaşlar. Ben kılıfını da yıkadım, getirdiydim evden. Şimdi dolduracağım, dikeceğim. Nevresimi takacağım yüzünü. Tertemizce oldu. Mahinur'un yaşantısında yün böyle yıkanır. Yıkanırken şey yapmadım, çekimi yapmadım gerçi de. Kuruturken çekim yaptım. Şimdi bunu dolduralım arkadaşlar. Dikeyim, yüzünü takınca görüşelim. Yastığımızı doldurdum arkadaşlar. Diktim. Kılıfını da geçirdim. Güzel oldu. Tertemiz, mis gibi oldu. Yine benim bir günümü aldı bu. Halı yıkadım. Bunu yaptım. Evin halısını serdim. Bugün de buradaki işlerle uğraştım ama şimdi de evde dondurucuda balık vardı. Onu getirdim, istavrit. Onu temizleyeceğim. Onu kızartacağım arkadaşlar. Yastığımız bitti. Mahinur'un yaşantısında bugün de yün nasıl kurutulur. Sobamızı yaktım arkadaşlar. İçine de balık attım fırınına. Bacağı ilk defa yakıyorsa bir kontrol edelim dedim. Geçen rüzgar esmişti. O da iyi boru duruyor, düşmemiş. Çok da güzel yanıyor arkadaşlar. Her yer karanlık. Buralar hobi bahçeleri. Bayrağımız da esiyor yine maşallah. Böyle. Sobamız yanıyor.